Profesör Doktor Özgür Eminağaoğlu, Artvin Çoruh Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Mühendisliği Bölümü Botanik Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. bin dokuz yüz doksan üçten beri Artvin ilinde botanik alanında çalışmalar yapmaktayım. Ee, şimdi insan sağlığına etkisi olan bitkiler tıbbi bitki olarak kabul edilir. Eğer e, bir bitkinin kokusu varsa o bitki aromatik olarak, e, aromatik bitki kapsamına girer. E, var olan bütün tıbbi bitkilerin kokusu olduğu için tıbbi aromatik bitki insan sağlığına etkisi olan kokulu bitkiler anlamında kullanılır ve her bitkinin bir kokusu olduğu için de tıbbi aromatik bitki kavramı birbirinden ayrı olarak düşünülemez. Tıbbi aromatik bitkilerle ilgili yapılan çalışmaları ortaya koyabilmek için önce dünyada var olan bitki sayısından bahsetmekte yarar var. Yaklaşık üç yüz yetmiş bin, üç yüz seksen bin civarında dünyada tanımlanmış bitki türü var. Bu üç yüz yetmiş bitkinin yaklaşık yüzde onu, yani otuz sekiz bin civarında, otuz yedi bin civarında bitki türü tıbbi aromatik özelliğe haizdir. Tıbbi aromatik amaçlarla kullanılabilir. Türkiye'deki sayıya bakarsak on bir bin yedi yüz civarında, yani on iki bine yakın bitki türümüz var. Bu bitkilerden de biz beş yüz tanesini tıbbi aromatik bitki amaçlı kullanıyoruz. Dünyada en fazla tıbbi aromatik bitkilerden yararlanan ülke Çin'dir. Yaklaşık dört bin civarında bitki türünden yararlanıyor. Hindistan bunu takip ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de iki bin beş yüz civarında tür var. Şimdi dünyadaki tıbbi aromatik bitkilerin ticari değerine baktığımız zaman yetmiş milyarla yüz milyar dolar arasında bir e, aralıkta e, seyrediyor bu rakam. Bu e, miktarı yakalayabilmek için ülkeler Ar-Ge çalışmalarına bütçe ayırıyor. Yani siz mesela bir Almanya örneği verecek olursak, Almanya yılda sekiz on milyar dolarlık Ar-Ge çalışması yapıyor. Yıllık tıbbi aromatik bitkilerden beş altı milyar dolar gelir elde ediyor. E, Türkiye'de de on binden fazla bitki türümüz var. Bunların beş yüz civarında, e, beş yüz civarındaki kısmı tıbbi aromatik amaçla yararlanılıyor. E, demin Çin'den bahsederken dört bin beş bin civarında bitkinin Çin'de tıbbi aromatik bitki olarak kullandığını söylediğimizde, bizim beş yüz türü mukayese ettiğimizde bizim de bitkiler üzerine yapacağımız çalışmaları hızlandırıp daha detaylı çalışmalarla daha fazla bitkinin tıbbi aromatik amaçlı kullanımını sağlamamız gerektiği ortaya çıkıyor. iki binli yıllarda Türkiye'deki tıbbi aromatik bitkilerden elde edilen, kayıtlara girmiş olan gelir miktarı yaklaşık yüz milyon dolar civarındayken iki binli yıl, iki bin yirmili yıllara geldiğimizde bu rakamın beş yüz altı yüz milyon dolara ulaştığını görüyoruz. Yaklaşık beş altı katlık bir artış söz konusu. Bu çok önemli bir ilerleme. Son dönemde alınmış çok önemli bir e, hızlı ilerleme. Burada da e, en büyük rolü üniversitemizdeki benzer çalışmaları yürüten diğer üniversitelerdeki eczacılık fakülteleri, biyoloji bölümleri veya üniversitelerde kurulmuş teknokentler, teknoloji transfer ofisleri gibi birimlerin faal rol alması yanında Orman Bakanlığı bünyesinde, hani Tarım Orman Bakanlığı bünyesinde kurulmuş olan Odun Dışı Ürünler Daire Başkanlığı'nın yaptığı işlevler de bu son dönemki gelişmelere önemli katkılar sunuyor. Ee, ekosistem, Ekosistem Daire Başkanlığı'na dönüştürüldü son dönemde ismi bu birimin ve e, Türkiye'deki odun dışı bitkisel ürünlerin, tıbbi aromatik bitkilerin planlamasına yönelik her türlü çalışmayı yürütüyorlar. Türkiye'de e, ihracata konu olan bitkilere baktığımız zaman e, diyelim ki Akdeniz defnesi, e, devamında e, karanfil, çay, fındık gibi bitkilerde ön planda yer alan konumda ülkemiz. Özellikle e, Afyon bölgesinde, Afyonkarahisar bölgesindeki e, gelincik türünden, haşhaş türünden morfin üretimiyle dünyada morfin ihtiyacının büyük çoğunluğunu ülkemiz karşılamakta. Onun haricinde e, fındık, fındık da bir tıbbi aromatik bitki. Çay da keza öyle. Tabii çayın merkezi Çin ama biz bölgede e, çay üretiminde önemli bir konuma sahibiz. Çay ve çay ürünleriyle ilgili. Bizim üniversitemiz tıbbi aromatik bitkiler alanında ihtisas üniversitesi iken Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi de çay alanında çalışan bir ihtisas üniversitesi. Dolayısıyla iki üniversite arasında da önemli işbirlikleri var bölgesel kalkınma açısından.